Merhaba arkadaşlar. Şimdi soruya bakarken şuna lütfen çok dikkat edin. Bu sizden gelen sorular. Şimdi öncelikle bakın. Şu 8 metrelik düz bir parça diyor. Şimdi buranın 8 metre olması ne demektir? Aslında şuranın da 8 metre olması demektir. Burada şurayı şöyle bakın tam merkez olarak kabul edin. Şurası orijin olsun. Şu uzunluk yine 8 metre. Tam orijin olduğundan burası 4 metreye 4 metre. Dolayısıyla A noktası eksi 4'e 0. Şimdi şurası H noktası 2 metreye 2 metre. Dolayısıyla şurası 4 metre olur. Şimdi biz burayı orijin olarak kabul ettik ya. Bakın bu bizim ne işimize yarayacak? Denklem y eşittir a çarpı x eksi x1 x eksi x2 ile bulunuyordu. Y eşittir o zaman a çarpı x. Bakın şurası da 4'e 0. X artı 4 x eksi 4 oldu. Şimdi şu T noktasının koordinatları ne oldu bakın? 2'ye 4. Şimdi bu 2'ye 4 bizim ne işimize yarayacak? X yerine 2, Y yerine 4 yazdığımızda, çok özür, şurayı düzeltelim hemen. Y yerine 4, X yerine 2 yazdım. Bakın burası 6 oldu. Burası eksi 2 oldu. Buradan ne geldi? Eksi 12a eşittir 4. Yani a dediğimiz değer eksi 4 bölü 12 eksi 1 bölü 3 oldu. Demek ki benim denklemim y eşittir eksi 1 bölü 4 x artı 4 x eksi 4 oldu. Benden istediği GF, GF yani x 0 iken y'nin değeri. F noktası bakın x 0 iken y'nin değeri. O zaman y eşittir eksi 1 bölü 4, x yerine 0 yazdım, 4, x yerine 0 yazdım, eksi 4. Çok özür, şurası 3 olacaktı. Burası ne oldu? Eksi eksi artı yaptı. 16 bölü 3 geldi. Yani cevabımız Ceyhan. Güzel bir soru.